Ben benim kafa keseceğim şimdi abi.
Zaten niye niye kafa kesecek?
Kafa keseceğim böyle çok şerefsiz.
Türkiye Cumhuriyeti'ne kafa kesemezsin.
Şimdi kafa keseceğim abi.
Türkiye Cumhuriyeti'ne kafa
Ulan sen kimin kafasını kesiyorsun?
Yemin ediyorum.
kesemezsin.
Sen kimin kafasını? Hele elini indir indir.
Kavga yok, kavga yok.
Abi.
Bak burada kafa kesilemez.
Burada burada öyle bir şey söyleme.
Burada bir kafa kesilemez.
Yanlışsın. O Şimdi şimdi arkadaşlar demek istiyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nde kafa kesen insanlar bizim yanımızda yer alamaz diyor.
Suriyeli. Benim annem de olsa
Tamam abi bas, bakacağız abi bakacağız.
Şimdi senin söylediğin şimdi sizin söylediğiniz de sizin söylediğiniz de yanlış. Konuşarak anlaşılır.
قول اخي هذا هذا الانسان ما يمثل تركيا، هذا اللي ضرب المرأة، هذا
Türkiye'de konuşarak anlaşırsınız.
O, o adam diyor ki o bayan
الانسان ما يمثلها.
Demek ki Suriye'den gelen vatandaşlar rehabilite edilmeli.
Şimdi ben Türk Şimdi Türkiye ben geldi altı sene bir şey yok abi, çalışıyorum.
Biraz sakin olmalısınız.
Hayat çok güzel.
Şimdi Türkiye'de kafa keserim demeyeceksiniz.
Ahmet kardeş sen altı senedir Türkiye'desin değil mi? O zaman sen Türkiye'lerden biraz cesaret, gözün gözün açılmış kafa kesiyorsun ama yanlış.
Ha.
Türkiye'de kelle
Herkese merhaba, benim adım Abdülkadir Ocak. Arkadaşlar demin TikTok'ta gezerken bir video ile karşılaştım. Daha önce defalarca karşılaşmıştım ama indirilmeye müsait değildi video. Şimdi bir yolunu bulup indirdim. Yani sen alıyorsun, yurt dışından getiriyorsun. Diyorsun ki lan diyorsun bu adamlar Orta Doğu'da kan, savaşın ve gözyaşının içerisinde boğulmasınlar. En azından misafirperverce alıyorsun ülkene, bakıyorsun ediyorsun ama abi her tarafta usulsüzlük yapıyor adamlar. Aksaray'a gittiğiniz zaman Aksaray bir meydandır arkadaşlar. Aksaray komple bunların elinde. Seks, uyuşturucu, hırsızlık, insan ticareti, organ mafyası hepsi şu anda Aksaray'da, yanlış anlamayın. İsteyen varsa da Fatih Aksaray'a gitsin, canlı canlı Horhor Meydanı'ndaki etrafa Yusuf Paşa'ya bir baksın. Her taraf yabancı. Aksaray'da yani Türk bulmak çok zor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Adam diyor ki ben kafa keseceğim diyor. Ulan madem kafa keseceksin, affedersin yani, git memleketinde kes. Madem bu kadar cesaretlisin, git memleketini ayakta tutmak için savaş. Vatanın elden gidiyor. Vatanım dediğin bir ülken paramparça olmuş. Gelmişsin bizim ülkemizde, bizim halkımıza şerefsiz diyorsun. Bizim halkımız sana el açmış. Halkımız açlıktan ölüyor. Senin cebine harçlığını koyuyor. Karnını doyuruyor, iş veriyor. Sana çalışman için imkan sağlıyor. Sen diyorsun ki ben kafa keseceğim. Sen bir bok yiyemezsin. Sen ve senin gibiler yüzünden zaten insanların sizin standardınızda sığınmacı insanlara bakış açısı değişti. Ailesiyle gelip burada karısıyla, çoluğuyla, çocuğuyla burada çalışmaya, çabalamaya çalışan insanlar var. Onları tenzih ediyorum. Gerçekten mağdur olan insanlar var. Ama ülkenin iyi niyetini suistimal etmeye çalışan insanlar da var. Sokağın nüfusu yüz bindi. dört beş ay geçti, beş yüz bine geldi. Ya kardeşim, bu siyaset değil. Bu net. Yani adamlar burada usulsüzlük yapıyor. Taksim'de talimhaneye git bakalım. Taksim'de talimhane diye bir bölge var.
Otellerde sen kalamazsın. Hepsi profesyonel, uluslararası örgütler adına çatışan, savaşan paralı askerler. Yani biz bunu anlatıyoruz. Anlattığımız zaman diyorlar ki ya Kadir sen niye anlatıyorsun, niye konuşuyorsun? Abi yeter, ne kadar susacağım? Ben sokak çocuklarını çekiyorum. Sokak çocuklarıyla bir video yapmaya, hani onlara topluma kazandırmaya, onlara hayata kazandırmaya çalışıyorum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Açık konuşacağım. Gelin bakın, Taksim'de envai çeşit kulübe seks üzerine kurulu. Hırsızlık, uyuşturucu almış başını gidiyor. Fuhuş bataklığı olmuş her taraf. Aksaray gitmiş, Kilis, Antep bölgesi, Adana bölgesi gitmiş. Ülkenin her tarafına sızmışlar. Yarın öbür gün bizim evladımıza, on yaşında on beş yaşında kız çocuğumuza kendi karısı gözüyle bakabilecek şerefsizler çıkmışlar. Saçma sapan platformlarda yok kafa keseceğim, yok onu bunu keseceğim, yok bunlar şerefsiz. Ulan pezevenk, seni bu ülkeye aldılar. Bu ülkede sığınıyorsun. Bu ülkede savaş mağduru olduğun için buradasın. Sen kalkıyorsun bir de diyorsun ki ben bu ülkede kafa keseceğim. Sen kimsin ulan? Ulan madem bu kadar cesaretin var. Memleketin elden giderken neredeydin? Karı gibi ağlıyordunuz oğlum memleketinizde. Burada grup grup geziyorsunuz. Belinizde silahlar, bıçaklar. Aksaray'da her gün birisini bıçaklayıp gasp ediyorsunuz. Gürcistanlılar hacker, siber suçlar adı altında çalışıyor. İşte her taraf hayat kadını dolmuş Aksaray'ın her tarafında. Taksim'in her tarafı trans birey, her tarafı fuhuş yuvası, her tarafı uyuşturucu yuvası, her tarafı hırsızlık. Aksaray ve Taksim'i kaybettik arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ne diyorsunuz? Yani nasıl bir bakış açısıyla bakacaksınız? seksen milyon insan var, on bir on iki milyonu yabancı. Her tarafta yabancı tabelalar, Türk alfabesinin adı bile geçmiyor. Türk parasının beş para etmez bir değeri kalmadı zaten, görüyorsunuz her tarafta. Dolar olmuş on liraya geliyor. Euro olmuş on bir lira. Yani arkadaşlar açık konuşacağım. Yanlış anlamayın, piyasada şu anda yani bir milyar dolara kadar dondurulmuş dolar bulunuyor. Sahte para, hepsi dondurulmuş dolar. Arasında ticaret yapıyorlar. Avrupa'ya gitme vaadiyle getiriyorlar işte Irak'tan, atıyorum size Suriye'den, Libya'dan insanları burada bırakıyorlar, kandırıyorlar. Her tarafta şu an gidin Aksaray çeteler diyarı. Mesela Aksaray'ın her tarafına gidin, grup grup geziyorlar. Hepsinin belinde böyle böyle bıçaklar var. Ben yalan söylemiyorum. Buyursunlar gitsinler, baksınlar, görsünler.
E bizler gerçekleri göstermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ben açık ve net konuşuyorum size. Afganistanlılar, Suriyeliler, Iraklılar, İranlılar, Libyalılar, Tunuslular, Faslılar, Cezayirliler ülkemizi ele geçirmişlerdir. Yanlış anlamayın beni. Ülkenize sahip çıkın arkadaşlar. Çünkü gerçek manada her tarafta bellerinde bu kadar bıçaklarla geziyorlar. Her gün ben Taksim'de görüyorum milletin kafasında şişeler kırıyorlar. Ya böyle bir saçmalık olmaz. Bu kadar yani yapılmaz. Ya birileri şu platformlarda, sosyal medyalarda artık bir dur desin ya. Bu ne kardeşim, kafa kesecekmiş. Sen kimsin lan kafa kesiyorsun bu ülkede? Seni paramparça ederler burada. Bizim derdimiz bize yetiyor. Her tarafa el uzatmaya çalışıyoruz ülkece. Yani harbiden de yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yani ümmeti açısından şu anda yapmamız gereken her şeyi fazlasıyla yapıyoruz. Kendimiz açız. Yine size barınma imkanı sağlıyoruz. Yine size yemek, ihtiyaç, iştir, eğitimdir, sağlıktır imkanı sağlıyoruz. Ama yeter de. Yani bu ülkede terbiyesizlik yapmanız için bir sebep yok ki. Kardeşçe yaşamak istiyorsanız kardeşçe bu ülke herkese yeter ama yani bu şekilde bir toplulukla bu şekilde bir yere varılmaz. Her tarafta duygu sömürüsü yapan Suriyeliler, yabancı uyruklu vatandaşlar var. Çocuklarını böyle yalın ayak gezdiriyorlar. Bir yaşında çocuk elektrik su faturası mı ödüyor? Vermeyin kardeşim. Size kim para verin diyor. Kim size diyor gidin dilencileri doyurun. Altında arabalarla geliyorlar, bırakıyorlar çocukları oraya. Sizin bizim bilmediğimiz arabalara biniyorlar. Ya biraz gözünüzü açın be kardeşim. İyilik yapmak istiyorsanız gidin devlet yetimhanelerine bağış yapın. Ya da gidin bir camiye, ne bileyim gidin bir an sokak çocuğuna harbiden ayakkabı alın, elbise alın ama bu tarz dilencilere, bu tarz duygu sömürüsü yapan insanlara, bu tarz İslam'ı ve dini kullanan insanlara, ülkenin milli menfaatlerini ve çıkarlarını kullanan insanlara kanmayın be kardeşim. Akıl var, nizam var. Aklınızı başınıza alın arkadaşlar. Yapmayın ya. Ülkeye sahip çıkın. Ne oluyor ya? Çıkmışlar sağda solda kafa keseceğiz. Bellerinde silahlarla geziyorlar, bıçaklarla geziyorlar. Onlar Afganistan'dan, Pakistan'dan, Suriye'den, Irak'tan, Ürdün'den, Fas'tan, Cezayir'den ülkeye gelirken H E S kodu yok. Bizler buradan daha bir alışveriş merkezine girerken H E S kodsuz giremiyoruz. Adliyeye gireceğiz, H E S kodsuz giremiyoruz. Adamlar ülkeye elini kolunu sallayarak giriyor ya. Ya bu kadar saçmalık olabilir mi arkadaşlar? Ülkenize sahip çıkın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız. Kusura bakmayın, biraz agresifim. Yani niye agresifim? Çünkü gerçekten artık şurama kadar geldi ya. Bu kadar sosyal medya körce kullanılmaz. Biraz sahip çıkın ülkenize ya. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.